Dur anne.
Başlıyoruz.
Bir dakika.
Anne.
Ya yer değişik ya. Ablam çok hızlı vurur. Anne yer değişik.
Ya yok. Ablam benden zaten. Vuran Buket.
Lan bir dur bir dur.
Vursun. Ne hemen vurduruyor çocuğa?
Tamam tamam hadi. Sıra sende hadi.
Vurdum ben de.
Bir, tamam o, o da bana vurdu hadi.
Elimde hazır bekliyorum.
Durduramazsa şimdi sen vuracaksın Buket. Üç kere.
Ne bu?
<laughs>
Hayır konu saçma.
Niye saçma olsun ya?
Tamam devam.
Hadi başlıyoruz.
Vur anne üç kere. Vur üç kere.
Düşürdü mü?
Yok lan ben de durdurdum.
He.
Durdurdu.
Ben olayı kaçırmışım. Dur.
Vurayım mı?
Al durdurursa vuracağım. Vur anne üç kere.
Bir, iki, üç. Sen derdin neydi çocuğuna?
Kafasına vur kafasına.
Dur o durdurursa. Bekle.
Durdurdu ya anne zaten.
Bu da durdurursa.
Durdurdu ya o.
Durdurdum anı durduramadı işte.
Enseme vurma. <laughs> Aa mal. Enseme vurma dedim, parmağıma vurdu. Aa. Ya ama hile var kardeşim.
Oğlum, abim hep durduruyor lan. Aferin. Ah, nazar ettim. Telgrafın tellerine.
Bir, iki, üç.
Ne kadar yayılıyor. <laughs> O acıdı sonuncu eminim.
Kendi istedi ama.
Hani ikisi aynı anda durdurursa bize birbirimize vurak mı? <laughs>
<laughs> Saçma şey.
He, ikisi de. Üf. Abim korkusu. Vur anne.
Hani ben mi şaplığa vurayım buradan?
Anne sen hiç iyi vuramıyorsun ya, bırak.
Oh.
Ana yüreği, ana yüreği kıyamıyor.
Anne sen kalk ikisine de ben vururum.
Başlarım.
Ana yüreği diyor. Heh. Hadi bakalım şimdi başlayın.
Şimdi nana yedik.
Hadi bakayım.
Evet.
Domuz yavaş domuz. Oy ağzına sıçayım vay. Dikenler sıçasın oy. Allah ne vurdu ya.
Durdurma.
Durduramazsa yandım.
Durdurma.
Durdurma diyor.
<laughs> Şey olarak anam öyle diyor.
Kök söktürüyorum anne.
Hadi.
<laughs>
Kök söktür kızım bunlara.
Ana.
Bunu beklemiyordum. Allah beklemedik.
Ablamın bu nasıl hoşuna gidiyor?
Evet. İçimin yağları seni.
Tamam, dört defa vurdu. Bir dahakine iki defa yok.
Ya birinciyi vuramadım. <laughs> Bir dahakine iki defa diyor. İki de okkalı vururum ama. İstiyorsan bir tane de vurabilirim. <laughs> Hazırlamıştım kendimi. Hazırladım. Durduramadım.
Dur. Ay ben niye korktum lan?
Durmayacak sandıydım.
Ya kendini...
Yanağıma vurdu. Tamam, bir tane bitti.
Dur. Suratının ortasına vururum dur.
Tamam tamam dur bekle.
<laughs> Elini be, eli en çok acıyan yerlerini saklıyor.
Ha domuz.
Tamam hadi.
Tamam ablam bitti.
Ha tamam oy.
<laughs>
Oh!
Yaklaş. Önünü niye döndün abi? Arkanı dön.
Yanağına yemek istiyor herhalde.
Herhalde.
Ruhum sıkıldı.
Hii. Git gavur musun?
Gavur.
Kız nasıl vuruyorsun öyle kız? Pat pat.
Anne acıdım şimdi öyle deyince.
Acıdın mı? O zaman vurma, tamam mı? Kız vurma kız.
Niye dört kere vuruyorsun ya?
Birincisini vuramadım. Bir tanesini.
Tamam tamam.
Niye kaçıyorsun? Ağzını döndürüyorum arkadaşlar bir şey oluyor.
Tamam dur ben üfeleyeyim tamam. <laughs> Çok mu acıdı?
Etme gözünü seveyim.
<laughs> Yani kardeşsiniz, birbirinize destek olup hiç durduramayabilirsiniz.
Şuna baksana.
Ya düzgün dur işte. Ötlek misin?
Vursana.
Yüzüne mi?
Yok.
Ama enseni kapatma.
Ya ablam almışsın ya. Normal vur. <laughs> Tamam vurdu. Ben bunu şu karşı duvarda durdursam abime on tane da double chicks menü vereceksin mi?
Yok yok. Şurada at ya.
Hadi.
Yapıştır.
Buram düşürür.
Durdursaydım ağzına sıçardım biliyorsun değil mi?
Ay, düşüreceğine adım kadar emindim.
Tamam.
Ne diyorsun anasını?
Aa!
Şu mutluluğu. Abimin mutluluğunu diyecek yok. Abi sen mutlu olsaydın daha önce de verdim bunu.
Aa! Ya anne enseme vurmasın vallahi çok kötü ağrıyor ya.
Bitti oyun. <laughs> Al bak dağıtma evimizi. Yarın misafir gelecek.